Genelde koştum, çok yoruldum, tabii ben de. Aynı bakmamışsın benle bir yerde. Zaten sevmemişsin herhalde. Böyle isyan etmem ben genelde. Koştum, çok yoruldum, tabii ben de. Aynı bakmamışsın benle bir yerde.
Hoş geldiniz canlar. Hoş geldiniz hepiniz. Evet. Aa, gülmek bu kadar mı yakışır? Hep beraber hepimize gülmek yakışıyor. Bundan sonra hep beraber her daim gülüyoruz. Canlarım benim. Muhteşem bir kamp bizi bekliyor. Butik bir kamp. Şu an kaldığım odanın terasındayım. Havuzumuz ısıtmalı. Orası bizi topraklıyor çalışmalardan sonra. Burası Sapanca. Sürekli geldiğimiz butik kamplarımızı yaptığımız bir alan. Şimdi şunun niyetine giriyorum. Seçmeyi dilersen. Burada yapacağım o güzel çalışmalarda açığa çıkacak olan ruhsal enerjinin, Muhammedi bilincin, kalp çakrasının, birlikte olma bilincinin, o güzel fresh enerjilerin, güçlü güzel duyguların hepsini kolektife yaymayı seçtim. Elhamdülillah. Bunu seçersen sadece enerjiyle uyumlanıyorum demen yeterli. Yardır gelsin, aksın gelsin. Sadece seçim ve niyettir her şey. Sen seçtiğin anda sonrasında fiziksel alemde de buluşmalar olur. Önce enerji inisiyasyonu olur. Ruhsal alemde birleşirsin, sonra bedensel olarak o birleşmeler gelir hayatına düşer. Hep beraber burada olabilmek için neler mümkün? Elhamdülillah. Evet, enerjiyle uyumlanmanız yeterli. Şimdi Almanya'dan bir canımız var, Yasemin. Didem'im hoş geldin. Aşkım benim. Almanya'ya gideceğiz Nisan ayı gibi. Nisan'ın son haftası orada olacağız. İlkin Fransa'ya. Orada seminer yeri ve biyoenerji kampı yapacağım 2 gün. Otel bakıyor. Kolaylıklar diliyorum, olması için neler mümkün İnşallah. Elhamdülillah. Şöyle göstereyim size. Bakayım.
Ra erdim uğurda. Muhteşem bir yer. Hem inziva, hem ruhsal uyanış, hem sevdiğin canlarla yargısız alanda hiçbir masken olmadan bir ve bütün olmayı hissetme. Hem bilinç aktarımı, hem inisiyasyonlar, hem travma temizliği, hepsi bir arada nefesle birlikte. Hepsi bir arada efsane güzel enerjiler açığa çıkıyor. Hepimizin bu enerji alanında uyumlanmasını seçiyorum kolaylıkla. Kendini seçen herkes zaten bir şekilde bu alana giriş yapıyor. Buluşturan, kalpten kalbe bağlayan Mevlam kesinlikle boşuna bunu yapmıyor. Sadece senin sözleşmelerini hatırlaman, fark etmen, bunun için eyleme geçmen gerekiyor. Elhamdülillah öyle de oldu. Şükürler olsun. <laughs> Daha neler olsun. Oh oh şifa. Her an şifa. 5. boyut ve üstünde her an sadece şifa akar. Madde ve manada, duygusal anlamda. Eksik yanın neler varsa ölmeden önce ölüm yolculuğunda tamamlandırır Mevla. Elhamdülillah. Çünkü kendisi bunu deneyimler senin üzerinden. Sen sadece şahit olan olursun. Bir de onun eğlencesine katılırsın. Eyvallah, elhamdülillah dersin. Bu enerji kolektifte arttıkça çoğalır, büyür ve bütün sisteme akar gider. Evet, kırmızı giyinmiş kök çakra. Çünkü Plüto Mars kavuşumu vardı. <clears throat> Kökten değişim ve dönüşmeyle alakalı. O da elhamdülillah astrolojik açıdan sert olan hangi enerjiler varsa bizde o sert açılar artıda sert oluyor. Yani artıda patlama yaratıyor. Negatif olan açılarda mesela o da artıda patlama yaratıyor elhamdülillah. Çünkü sen belli bir bilince geldikten sonra artık bütün enerji sistemlerini arındırıp kullanan, büyüten, kanalize eden, topluma yayan bir enerji oluyorsun. Haritanın üstüne çıkmak denilen bir şey. Muhittin İbni Arabi Hazretlerinin dediği gibi. Uyanıncaya kadar gezegenler seni yönetir, uyandıktan sonra sen onları yönetirsin. Farkındasındır ve ne dönüştürmek istiyorsan. Plüto geldi mi? Yardır gitsin. Mars'tan kökten mi dönüşeceksin? Yardır gitsin. Çünkü orada hiçbir korku, kaygı, endişe ve vesvesenin olmadığı bir alan. Bütün dünyanın kalp çakrasına, timüs bezine yükselmesini seçtim kolaylıkla. Yaptığımız butik çalışmalar, eğitimler, inisiyasyonlar ya da danışmanlıklarımız olsun hiç fark etmez. Biz bir kişiye vesile olduğumuz anda o bir kişi kolektifte binlerce insanı şifalandırıyor, arındırıyor, fark etmiyor. Fark edenler ediyor, fark etmez. İster fark etsin, ister etmesin. Allah muazzam bir matematiksel sistem kurmuş, 3, 6, 9 üzerine işliyor. 100 maymun deneyindeki gibi bu Muhammedi bilincin kayıtlarını Yüz maymunu da açan, yüz maymun deneyini gerçekleştirdiğin anda bütün dünya kolektif o bilgiyle ashab-ı kehf gibi geceden sabaha dönüşerek uyanıyor. Elhamdülillah. Şöyle son bir kez daha göstereyim. Isıtmalı havuz. Ben buradan görüyorum buharlar yükseliyor biraz. Bizi güzel topraklıyor. Şükürler olsun. İhsan eden Rabbime. Ateş havuzumuz var orada. Ateş çemberi oluşturuyoruz bazen. Hadi bakalım. Öpüyorum hepinizi. Siz de kendinizi güzel kalbinizden öpün. Birlik enerjisinde bu muhteşem enerjilerle uyumlanmayı seçtim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın canlar.